Bugünkü gezimiz başladı. Şu anda İskenderun'dayız.
Ne başlaması?
İskenderun
İki saat oldu. İflahımız gevredi.
biz yeni <laughs> kayıt çıkıyor, yavaş konuş. Karşıda evet, Allah Allah, radar gözüküyor lan.
Buzağı sen.
Ne?
Bugünkü gezimizde kahkahalardan da anlaşıldığı gibi Mustafa da var.
Ne oldu?
Uzun süredir yoktu, özlemiştik. Amanos Dağları karşıda.
Sağlık sorunlarından dolayı.
Verem olmuş.
Aşağıda aşağıda iskenderun.
Evet, yavaş yavaş
Payas.
Şu anda Belen Yaylası'ndayız.
ilerliyoruz.
Belen Yaylası'ndan aşağı doğru iniyoruz.
Namusu olan Belen'e gelmez.
Niye lan, ne kadar güzel.
Hele kışın hiç gelmez.
Ne kadar güzel tamam.
İskenderun'dan aşağıya, Belen'den aşağı doğru, İskenderun'a doğru gidiyoruz şu anda.
Akdeniz görünmese de kendini hissettiriyor. Net olarak görünmese de.
Görünüyor ama işte deniz nasıl gözükmez?
Yani bu sisli oluyor ya.
Gözüküyor ama işte baksana. İskenderun, İskenderun, İskenderun.
Oy.
bin dokuz yüz doksan yılında askerliğimi ben burada yaptım.
on sekiz yıl önce.
Yedek subay olaraktan.
Ne? doksan mı?
doksan.
doksan.
on sekiz yıl önce.
Hatta ilk askeri de burada dövmüştüm ya.
Tabelasını görüyoruz. yüz altmış bin yıl.
yüz altmış bin.
İskenderun, İskenderun, İskenderun.
İskenderiye davenin tayini buradan başka yere çıkmışlar sanırım.
Evet. Bugün bulutlu bir hava var.
Ufukta İskenderun körfezi gözüktü. Deniz gözüküyor. Fakat çok sisli bir hava olduğundan deniz net olarak gözükmüyor.
Bulutlu bir hava olmasına rağmen
İşte, işte İskenderun, işte deniz.
bayağı gelişmiş bir konumda İskenderun.
Koca ya İskenderun çok büyük ya. Baksana şu hale bak. Bir sağ tarafa bak.
Adıyaman'dan büyük.
Oy.
Adıyaman'dan değil, Hatay'dan büyük bir defa.
Adıyaman'dan büyük değil işte. yüz seksen bin nüfusu var hadi.
Adıyaman değil diyorum, Hatay'dan büyük.
yüz seksen bin de şimdi İskenderun geçmiştir oraya yani tahmin.
Daha göç alıyor artık Adıyaman daha büyük.
Neyse, konumuz İskenderun.
Deniz el eğitim alayı lan.
Orada mıydın sen?
Gireydik de.
Ee, keşke gitseydik ya.
Ne bileyim. Merkeze doğru ilerliyor.
Burası Emlak Bankası'nın evleriydi. İşte A Deniz El Eğitim Alayı burası. Askerliğimi burada yaptım. Böyle. İskenderun orada ve İskenderun'da deniz feneri. Karşı deniz, İskenderun. Sahil.
Cadde bu tarafa gitmiyordu o zaman. Burada bitiyordu. Buradan şu tarafa gidiyordu.
Sağ mı döneyim?
İleriden.
General, General Şükrü Kanatlı Kışlası.
Şu motoru takip et. Ha, bu kışla o zaman da vardı. Şurada İskenderun üst komutanlığı vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Tezkeremi gelip buradan almıştım ben İskenderun üst komutanlığından. Tuğ Amiral vardı burada.
İleriden sola dönelim, duralım şuraya sahilde.
İleride çay bahçeleri var.
Hmm.
Yanlış hatırlamıyorsam İskenderun üst komutanlığı işte burasıydı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam.
General Şükrü Kanatlı Kışlası.
İsmini değiştirmişler işte bak. Kışla olmuş. Üst komutanlığıydı burada.
Buradan gireyim mi?
Yok yok, sağdan devam et. Burada çay bahçesi var. Devam et. Şöyle bir görelim de.
Bak Ziraat Bankası kesinlikle ileride değil.
Evet, burası çocuk hastanesiydi. Aynı hastane hala duruyor.
Sene doksandan beri.
İşte İskenderun üst komutanı aynen de dediğim yer. Bak buradan geldim, tezkeremi almıştım ben. Şurası da ordu eviydi. Bak abi şu bina ordu eviydi o zaman.
Hmm.
Şu bina ordu eviydi o zaman. Demek ki kiralık mıymış neymiş yine vermişler başkasına. Şu bina ordu eviydi.
Otel var bak.
Halk gazinosu vardı, otel var.
Ziraat Bankası nerede? Burada bir yerde olacak ya.
Şurada bir yerde sağa bir yere müsait bulduğum bir yere park et ya.
Tamam.
Öğretmen evi var mıydı oralar?
Vardı, vardı olmaz mı?
Duruyor.
Ya da ileriden döneriz. Şuraya da park edebiliriz.
O da olur. Ah bak İskenderun orada ev buraymış işte, daha duruyor bak, hala duruyor. Burada kaldım ben birkaç gün.
Saray lokantası var. Kaymakamlık.
Burger Queen neymiş lan?
Ber Burger.
Vay be, burası İş Bankası.
İş Bankası.
Atatürk Anıtı şurada biraz sonrası.
Ziraat bak ileride.
Evet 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 işte.
Gördüm.
Gidip ileriden dönsene.
Nerede? Şuradan dön.
İleriden bir yerden dön.
Şuradan dönemek mi? Hemen U dönüş.
E, yürüyek o zaman.
U dönüşü yaparız ya.
Tamam, bu dönüşü yapalım. Şurada bir yere park et.
Tamam. Öderik.
Şu avratlar askeriydi. Ulan kırmızı ışıktan geç.
İskenderun meydan burası. Şurada bir Atatürk kafası vardı. Evet hala duruyor işte.
Nerede?
Şurası.
Yani.
Denizde aşırı yağış olduğu zamanlar, yel olduğu zamanlar şey, e, ne onun adı? Lan yorum U dönüşü var değil mi burada? Yasak olmaz.
Dönek gitsin ya.
Aa var var. Ama çocuklar
Ya normalde olmaz da.
Bir daha normalini yapıyoruz.
Sonra da iskenderun sahilde yürüyoruz. İskenderun Caddesi koşu ve yürüyüş parkı yoluymuş. Burası sahil çay bahçesi. İnsanlar pazar günü sahilde geziyor.
Şöyle
Şöyle çocukların içinde çıkalım.
gel gel.
Gel gel ya. Ne işin var çoluğun çocuğun içinde? Şuradan gideriz öyle.
Bizim dağlar kaktüs. <laughs> Ne bu ne abi?
Palmiye.
Palmiye, palmiye.
Palmiye mi? Palmiyenin üstüne bir tane ceviz atacağım.
Ulan ne güzel ya.
Nereden buldun?
iskenderun, iskenderun. on sekiz sene sonra İskenderun'dayım. Yanımızda bu defa Mustafa ve Umut var. Geziyoruz birlikte.
Gazi Mustafa var.
Ne şehit ne gay.
Sahile çıkıyoruz. Aa, bu çay bahçesinde oturup çay içtik. Burada çekilmiş, burada çekilmiş bir resim var benim.
Eroğlu kafe, Eroğlu.
Denize gir.
Samsunlu bir uzman çavuş vardı, adı Mustafa. Onunla birlikte.
Denize gir de çim
İşte iskenderun Körfezi. Karşıda Amanos Dağları.
Suçluları şey desin enişte, biz Umut'la konuştuk.
Şu şeyden sırada orada buraya bitsin dedim.
Ne ne diyor?
Yok. Çuvalak çember gibi de o sabit olacak.
Yo, bak bizim çay içtiğimiz çay bahçesi şurası. Çünkü denize doldurulup yapılmıştı.
Hı.
Ben şimdi görünce hatırladım.
Hı hı.
Bu sandım da bir an, evet.
Enişte şey diyor biz, baksana.
Hı.
Ehliyet alamadık. Caydırmak için. Şu karşıdaki dağdan bu denize sıypancak yapacağım.
Suçluları oradan fırlatacak.
Oradan kaydıracağım.
Çok ilginç zevkleriniz var velhasıl.
Denize
Mustafa, Umut sahilde gemileri çekelim.
denize atlayacak. Şimdi soyunma moduna geç.
Bu kayaları nereden getirmişler? Ne biçim?